Elimi beş yerinden dağladı beş parmağım. Bağrımda da yanmadı bir yer bırakmadan yedi. Göçtüğünü bir yarın, çöktüğünü bir dal Görmemek istiyorsan ardına bakmadan yedi. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı andırıyor ışıksız elinde pencereler biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna. Buğulu gözlerimden geçmediğin gül olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. bin fersahtan duyarım kiminle gülüştüğünü alnından öz kardeşim öpse ben irkilirim değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü kimlerin rüyasına girdiğini bilirim gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca Kararırsın dönüşte görünce öksüzünü Bir gelinlik kız olur Aşkım senin yaşınca Elini beş yerinden dağladı beş parmağım Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git Göçtüğünü bir yarın Çöktüğünü bir dağın Görmemek istiyorsan Ardına bakmadan git Allah'a ısmarladık